Hepimiz her gün konuşuyoruz, değil mi? Peki ama şöyle bir düşünün. Bu sohbetlerin kaç tanesi gerçekten aklınızda kalıyor? Bir konuşmayı sıradan bir diyalogdan çıkarıp dönüştürücü bir deneyime çeviren o gizli bileşenler ne olabilir? İşte bugün o güçlü sohbetlerin anatomisine dalıyoruz. İşte bu. Hepimizin düştüğü o klasik tuzak aslında. Çoğumuz karşımızdakini gerçekten anlamak için değil de ne cevap vereceğimizi planlamak için dinliyoruz. Zihnimizin bir köşesinde sürekli şimdi ne desem diye bir ses dönüp duruyor. Ama asıl sihir o iç sesi birazcık kıstığımızda başlıyor. Genellikle iletişimi hani bazılarında var bazılarında yok denilen doğuştan gelen bir yetenek gibi görürüz. Ama ya öyle değilse? Bu bölümde iletişime bambaşka bir gözle bakacağız ve onun aslında bilinçli bir şekilde geliştirilebilen adeta profesyonel bir disiplin olduğunu göreceğiz. Peki bu işin sırrı nerede başlıyor? Her şeyden önce temele inmemiz lazım. Güven. Güvenli bir ortam yaratmadan hiçbir sohbet gerçek potansiyeline ulaşamaz. Bu her şeyin üzerine inşa edildiği zemin. Bu ifade ne kadar güçlü, değil mi? Güvenli bir liman. Düşünsenize, insanların size en derin korkularını, en büyük hayallerini, bütün kırılganlıklarını rahatça açabildiği bir alan. Peki böyle bir liman nasıl inşa edilir? İşte burası kritik. Bu güven ortamı öyle kendiliğinden olmuyor. Tamamen bilinçli bir şekilde, sağlam bir etik çerçeveyle adeta tuğla tuğla örülüyor. Zaten bir sohbeti dedikodudan ayıran, onu profesyonel bir diyalog yapan şey de tam olarak bu çerçeve. Ve işte o çerçevenin üç ana direği. Birincisi gizlilik. Yani burada konuşulan burada kalır kuralı. Bu olmadan zaten olmaz. İkincisi çıkar çatışmasından kaçınmak. Yani odağın her zaman ve sadece karşıdaki kişide kalmasını sağlamak. Ve son olarak belki de en önemlisi yetkinlik sınırlarını bilmek. Yani nerede duracağını, ne zaman bu konu beni aşıyor diyebileceğini bilmek. İşte bu gerçek bir profesyonelin alçak gönüllülüğüdür. Tamam, güven ortamını kurduk diyelim, zeminimiz artık sağlam. Şimdi asıl beceriye, yani dinlemeye geçebiliriz. Ama bu sadece kulakla yapılan bir eylem değil, bütün varlığımızla katıldığımız bir süreç. Bakın, bu üç seviye aslında dinleme yolculuğumuzun bir haritası gibi. Çoğumuz farkında bile olmadan birinci seviyede, yani içsel dinlemede takılıp kalıyoruz. Aklımız hep kendimizde, kendi söyleyeceklerimizde. Ama asıl hedefimiz bu merdivenleri tırmanmak. Odağı kendimizden alıp önce karşıya, sonra da ikimizin arasındaki o görünmez alana taşımak. Aradaki farkı şu tablo o kadar net gösteriyor ki. Solda, yani içsel dinlemede, sohbet tamamen bizimle ilgili. Sırada ne soracağım, aa bu benim başıma gelene benziyor, hemen bir çözüm bulmalıyım. Sağ tarafa geçtiğimizde ise, yani odaklanmış dinlemede, dünya adeta sessizleşiyor. Sadece o kişi kalıyor. Ses tonu, nefesi, seçtiği kelimelerin arkasındaki duygu. İşte asıl dinleme burada başlıyor.
Ve şimdi dinleme sanatının zirvesine, en üst seviyesine tırmanıyoruz. Burası artık kelimelerin bittiği, söylenmeyenlerin konuşmaya başladığı yer. Satır aralarını okuma sanatı. Bütünsel dinleme tam olarak bu işte. Sadece kelimeleri değil, odadaki enerjiyi, bir duraksamayı, bir omuz düşüşünü, ani bir sessizliği duymak. Bazen bunlar size sayfalarca yazıdan çok daha fazlasını anlatır. Bu adeta görünmeyeni duymak gibi bir şeydir. Tam bir farkındalık hali. Peki, bu görünmeyeni nasıl duyarız? Bize bu kapıyı açan en güçlü ama en çok da göz ardı ettiğimiz araç ne biliyor musunuz? Sessizlik. Evet, o sürekli doldurmaya çalıştığımız anlar. Profesyonel bir dinleyici için sessizlik bir boşluk değil, aksine anlamla dolu, capcanlı bir alandır. Bu söz, sessizliğin gücünü o kadar güzel özetliyor ki, farkındalığın doğum sancısı. Tıpkı bir doğum gibi, o sessizlik anları da yeni bir fikrin, yepyeni bir bakış açısının, bir aha anının doğmasından hemen önceki o kıymetli, o yaratıcı anlardır. O anlara müdahale etmemek, sadece alan tanımak gerekir. Peki, tamam, tüm bunları anladık. Ama günlük hayatta nasıl uygulayacağız? İşte şimdi bütün bu konuştuklarımızı bir araya getiren, size somut, hemen şimdi deneyebileceğiniz bir meydan okumam var. Çünkü günün sonunda bütün bu çabanın anlamı bu. Gerçekten ama gerçekten dinlediğinizde karşınızdaki insana aslında şunu demiş oluyorsunuz. Şu anda bu dünyadaki en önemli kişi sensin ve bu verebileceğimiz en samimi, en değerli hediyelerden biri. Unutmanız gereken tek bir sayı var, üç. Bütün bu anlattıklarımı tek bir rakama indirgeyecek olsak o rakam bu olurdu. Bu basit ama dönüştürücü güce sahip ödevimiz bu sayıyla ilgili. İşte size meydan okumam bu kadar basit. Bir sonraki sohbetinizde kiminle olursa olsun, karşınızdaki kişi cümlesini bitirdiğinde hemen atlamadan önce sadece üç saniye durun. İçinizden sayın. bir, iki, üç. Başta size sonsuzluk gibi gelecek biliyorum ama inanın bana o kısacık boşlukta gerçek bir sihir var. Kim bilir, belki karşınızdaki kişi aklındaki asıl önemli şeyi tam o anda söyler. Ya da belki siz o üç saniyede vereceğiniz ilk tepkinin aslında ne kadar gereksiz olduğunu fark edersiniz. Sadece bir deneyin. Bakalım o üç saniyelik boşlukta siz ne keşfedeceksiniz?